Sündiken dağlarını içinde barındıran, üç yüz elli ile bin sekiz yüz elli rakımları arasında değişen yükseltileri, her yakası ayrı coğrafi özellik taşıyan bereketli toprakları, endemik bitki çeşitliliği ve yabani hayvan popülasyonuyla yemyeşil doğası, çamlarla bezeli ormanları, bir masal diyarını andıran şelalesi, Friglerden günümüze kadar tarihe tanıklık etmeye devam eden kültürel mirası, hünerli ve güler yüzlü insanıyla burası, Yunus Emre'nin çiğ yedik piştik elhamdülillah dediği memleketi Mihalıççık. Porsuk Çayı ve Ankara Çayı ile birleşen Sakarya Nehri, göz kamaştırıcı bir heybetle akarken kendine has değerleriyle görenleri yeşile ve maviye doyuran bu nadide ilçe Ankara ile sınırdır. Duyanda merak uyandıran farklılığıyla Mihalıççık'ın adını Köse Mihal ve oğlu Mihal Gazi'den aldığı düşünülmektedir. Toplamda elli üç mahalleden oluşan yaklaşık on bin nüfusa ve doğallığını yitirmemiş binlerce yıllık tarihe sahiptir. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Dünyada insan sevmekten gayrı büyüklük olmadığını söyleyen, Anadolu'nun yetiştirdiği büyük mutasavvıf Yunus Emre, şimdilerde onun adıyla anılan Yunus Emre Mahallesi, eski adıyla Sarıköy'de dünyaya gelmiştir. bin iki yüz otuz sekiz kırk bin üç yüz yirmi bir yılları arasında bu bölgede yaşayan Yunus Emre, yaşamının kırk yılını Tapduk Emre'nin dergahında, Mihalıççık'ın sınır komşusu Nallıhan ilçe sınırları içerisinde hizmet ederek geçirmiştir.
Daha sonra irşat vazifesini gerçekleştirme amacıyla diyar diyar gezdikten sonra yeniden Sarıköy'e dönmüş ve burada vefat etmiştir. Yunus Emre'nin türbesi de bu mahalle içerisinde bulunan külliyede yer almaktadır. Yunus Emre'nin kabrinin bulunduğu Sarıköy'de bin dokuz yüz elli sekiz yılından beri her yıl altı Mayıs'ta on binlerce kişinin katılımıyla Yunus Emre anma töreni ve Hıdrellez şenlikleri yapılmakta. Mihalıççık'a gelenlerin Yunus Emre'den sonra en çok ziyaret ettikleri yer, gürül gürül akan turkuaz renkli suları, yemyeşil ortamıyla kuşkusuz Gürleyik Şelalesi. İlçe merkezine yaklaşık otuz kilometre uzaklıkta bulunan Gürleyik Şelalesi, güzelliğiyle doğanın içinde zengin bir deneyimi yaşamak isteyen ziyaretçilerin uğrak noktalarından. Yunus Emre Tabiat Parkı, muhteşem manzarası, yemyeşil ormanı ve tüm bunlara eşlik eden Ömerköy Göleti ile doğal yaşamın renkli yüzü, bol oksijenli havasıyla bölgenin en çok tercih edilen noktalarından biri. Yunus Emre Tabiat Parkı içinde bulunan otel, yılın her mevsiminde ziyaretçilere huzurlu bir konaklama imkanı sağlıyor. Bu alanda konaklama dışında yemyeşil doğanın içinde piknik ve kamp alanı, yürüyüş ve bisiklet turları yapılmakta.
Geyik üretme istasyonu ve mesire alanıyla Çatacık ormanları, yeşilin tonlarını en muhteşem şekilde barındıran büyük bir ormanlık alan ve dağ yamacına kurulmuş tesisten oluşmaktadır. Mihalıççık'a altmış üç kilometre uzaklıkta bulunan bu alanda doğanın narin güzelliklerinden biri olan kızıl geyikler, mesire alanına ve doğa yürüyüşü için gelen ziyaretçilerini dostça ve zarafetle karşılıyor. Mihalıççık'ın çam ağaçlarıyla süslü yeşil dağ yollarının sonu birbirinden farklı seyir noktalarına varıyor. Bunlardan bir tanesi de Mıhlan Tepesi. Zengin manzarasıyla Sakarya Nehri'ni doyasıya izlemek mümkün. İç Anadolu bölgesinde en fazla orman ürünleri üretimi yapılan ilçenin farklı bölgelerinde kamp yapmaya elverişli kıyılarla olta balıkçılığı tutkunlarına ideal bir ortam sağlayan sulama göletleri, ziyaretçilerine av sezonunda en keyifli aktivitelerden birini yaşama imkanı sunmaktadır. Ayrıca Türkiye Cumhuriyeti eski başbakanlarından Adnan Menderes zamanında kurulan Türkiye'nin ilk hidroelektrik santrali Sarıyar Barajı, Mihalıççık ilçesini farklı ve özellikli kılan bir diğer değeri. Ahşap bezeli tarihi dokusu ve tanıklık ettiği tarihi gözler önüne seren taş duvarlarıyla Mihalıççık'ın Cami-i Kebir Camisi ilçenin merkezinde bulunmaktadır.
bin sekiz yüz seksen altı yılında inşa edilen cami, Yunan işgali esnasında tahrip edilmiş. Atatürk'ün yaveri Mihalıççıklı Ali Metin Çavuş tarafından bu durum Atatürk'e iletilmiş. Bunun üzerine Atatürk'ün verdiği şahsi parasıyla restorasyonu gerçekleştirilmiştir. Annemin Kütüphanesi. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Atatürk'ün manevi kızı Afet İnan tarafından kabri ilçemizde bulunan değerli annesine ithafen yaptırdığı kütüphane bugün de hizmet vermeye devam ediyor. Mihalıççık'ın Çalçı Mahallesi'nde bulunan ve inşası Osmanlı dönemine dayanan küçük ve mütevazı Çalçı Camii yöreye bambaşka bir doku kazandırmaktadır. Frig Vadisi içerisinde olan bölgede İki Zafer Kilisesi, Mihalıççık'a tarihi doku olarak bambaşka bir değer katan bir kaya kilisesi. Mağara içerisine inşa edilmiş olan bu kilise, mahalleye yakın ve hakim bir bölgede bulunmaktadır. Mihalıççık'ın binlerce yıllık tarihi içerisinde ziyaretçilerini ağırlamaya devam eden kilise mağaralar, şimdiki adı İki Zafer Mahallesi olan köye ismini vermiştir. Sarp kayalıklar arasında zamana meydan okuyan bu yapı, tüm ihtişamıyla tarihin karşı konulamaz çekicilikteki gizemini yoğun bir şekilde hissettirmeye devam ediyor. İlçenin her bölgesinde birbirinden güzel tarihi konaklar bulunmakta. Bu konakların en güzel örneklerinden biri Sazak Mahallesi'nde bulunuyor. Sazak ailesine ait olan konak halen aile tarafından kullanılmakta.
Tarım ve hayvancılık ilçenin önemli geçim kaynaklarından birini oluşturuyor. Türkiye'nin en büyük kiraz üretim bölgelerinden biri olan Mihalıççık'ta, son turfanda yetişen ve farklı aromasıyla beğeni kazanan kirazlar birçok ülkeye ihraç edilmektedir. Ayrıca kiraz dışında şeftali, nektari, ayva, badem, ceviz, antep fıstığı, zeytin, cennet hurması, nar gibi onlarca farklı meyve ve sebze yetişmektedir. Her yıl hasat zamanında on binlerce kişinin katılımıyla Kalburcu Mesire alanında Mihalıççıklılar Günü ve Kiraz Festivali düzenlenmekte. Çömlekçilik. Neolitik dönemden beri aynı usul ile Sorkun Mahallesi'nde çömlekçilik yapılmaktadır. Isıya dayanıklı çömlekler bölgenin ve Türkiye'nin birçok bölgesinde yoğun olarak kullanılmakta. Anadolu insanının mutfak kültüründe önemli yer alan çömlek üretimi artarak devam ediyor. Mihalıççık'ın yerüstü zenginliklerinin yanında ilçeye ve ülkemize katma değer sağlayan maden rezervleri bulunmakta. Kömür, krom, demir, nikel, boksit, mangan, manyezit, talk, mermer, sepiolit ve kil rezervlerine sahip ilçede yüz yılı aşan maden işletmeciliği bugün de devam etmekte.
Yaşam ve üretim için her geçen gün daha da cazip hale gelen ilçede sosyal ve kültürel etkinlik ve tesislerin sayısı artmakta. Mihalıççık, yöre insanının deyimiyle Malıç, görende hayranlık uyandıran yemyeşil doğası, yüzyıllara yayılan büyük tarihi değerleri ve hepsinin üzerinde devasa bir değer katan Yunus Emre'nin memleketi olma özelliğiyle ziyaretçilerini ağırlamayı bekliyor.